Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Türk mutfağının en çok sevilen çorbalarından biri olan yayla çorbası yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle yayla çorbasının olmazsa olmazı pirinç ve yoğurttur. Bunun dışında nane, un, tereyağı, tuzumuz ve yumurta. Yumurta arzuya göre konur arkadaşlar. Ben yumurtasız da yaparım, yumurtalı da yaparım. Biz tabii ki yumurtanın sadece sarısını katacağız. Evet, ilk olarak pirinçlerimizi güzelce yıkayıp e, hemen hemen iki litreye yakın bir suya katıp kaynamaya bırakacağız. Evet, ben hemen hemen bir buçuk litreden fazla iki litreye yakın su koydum. Pirinçleri yıkadım ve saldım. Şimdi bunları kaynamaya bıraktım arkadaşlar. E, pirinç nişastasını çıkarana kadar bu kaynayacak. Bu kaynarken biz de diğer taraftan e, yoğurtlu harcını hazırlayalım. Evet, bir çırpıcı aldık elimize. Yoğurdumuzu kaseye boşaltalım. Yumurtamızı kıralım. Beyazından güzelce ayıralım. İçine salalım. Bunu da ben kavanozlarda biriktiriyorum yumurta beyazlarını. Daha sonra beze yapıyorum onlarla, iki üç yumurta beyazıyla. O da çok güzel oluyor. İlerleyen zamanlarda inşallah onun da videosunu çekeceğim size. Evet, yumurtayı ve yoğurdu güzelce çırpalım. Sonra unumuzu katalım. Asla yumurtayla un birleşmesin. Yoksa yumurta una yapıştığı anda bir daha undan onu koparamazsınız ve çorbanın içinde parça parça kalır. Evet, içimizi hazırladık. Evet, pirinçler kıvama gelmiş arkadaşlar. Bu aşamada şimdi bu yoğurtlu unlu kıvamın birazcık daha cıvık olması için ben normal su yerine çorbanın kendi suyundan biraz alacağım. İki kepçe alayım.
Güzelce karıştırıp çorbaya ilave edeceğim bunu. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş, birden ilave etmeyelim. Hı, kıvamı çok güzel oldu. Şöyle. Evet. Bu şekilde de bir beş altı dakika kaynatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız kıvama geldi. Ben şimdi bunu şöyle alıyorum ve yağı kestirmeye geçiyorum. Tereyağını yakmadan kestirelim. Evet, bu işlemi kısık ateşte yapalım ki yağımız yanmasın. Şimdi tereyağı eridi sayılır. Naneyi katıyorum. Oh oh, mis gibi oldu. Evet, ocağın altını kapatıyorum ve daha iyi görmeniz için tencereyi böyle alıyorum ve naneli yağlı karışımı böyle çorbaya katıyorum. Oh, oh. Nane çorbanın içine girince renk de muhteşem oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çorbamız mis gibi oldu. Evet, şimdi sırada tuzumuz var. Ben tuzu hep en son katıyorum. Ocağın altını kapattıktan birkaç dakika sonra katıyorum. Hani her ihtimale karşı yoğurdun kesilmesini önlemek için. Evet, çorbamız yemeğe hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız yemeğe hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.